Herkese yeniden merhabalar güzel arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bugün naçizane eril ve dişil enerjiyle ilgili bildiklerimi size aktarmak istiyorum. Çünkü çok fazla karmaşıklık, sanki böyle doğru bilinen yanlışlar var gibi bu noktalar üzerinde. Hazırsanız videoya başlayalım. Şimdi eril enerji nedir? Öncelikle bundan bahsedeyim sizlere. Bir kere kadın erkek fark etmeden hepimizde olan bir enerji ve iş hayatımızda, kariyer hayatımızda ne dersek diyelim, işte parayla olan ilişkimizde her zaman faydalandığımız bir enerjidir. Liderlik yapacağımız noktalarda, yani bir liderin en çok ihtiyacı olan bir enerjidir aslında. Ateşleyici bir enerjidir, harekete geçiren bir enerjidir. Yine spor aktivitelerinde çok fazla devreye girer. İşte kararlılık noktasında, plan program noktasında, sistematik çalışma noktasında, problem çözme noktasında yine bizi destekleyen bir enerjidir. Yani aslında eril enerji kaostan düzen yaratır diyebilirim ve hepimizde olan bir enerjidir. Tekrar bunun altını çiziyorum. Çünkü bazen hani kadınlarda sadece dişil enerji var gibi algılanabiliyor. Hayır, tabii ki bizlerde de olan bir enerjidir. Bir de birazcık dişil enerjiden bahsedelim. Dişil enerji bizim yaratıcılık alanımızdır aslında. Yaratıcılık enerjimizdir. Yani yeni fikirler üretme noktasında, yeni bir şeyler icat etme noktasında, işte bilim insanları yine bundan faydalanıyor olabilir, sanatçılar bundan faydalanıyor olabilir ve bizler de yine yaratım noktasında da bir şeyleri hayatımıza çekebilme noktasında da faydalanırız. Yani birçok alanda yine etkisi vardır. Sezgisel yanlarımız yine buradadır. Oralar yine işte dişil enerjiden beslenir. Sezgi kanallarımız yine oradan beslenir. Duygusal yanımızdır, koşulsuz sevgidir. Birçok şey aslında burada yine sayabiliriz. Yani dişil enerjinin de böyle özellikleri olduğunu söyleyebilirim. Şimdi peki bunlar dengesiz çalıştığında hayatımızda ne gibi şeyler gözlemleyebiliriz? Bir kadın olarak örneğin dişil enerjimiz çok fazla çalışıyorsa bu sefer de sürekli alma enerjisinde oluruz. Çünkü dişil enerji aynı zamanda alan taraftır, alma enerjisidir. E, tabii ki de her zaman alacağız diye bir şey yoktur ama yani sonuçta her şeyin dengede olması gerekir. Ve kararlılık noktasında sorunlar yaşayabiliriz. Sürekli bir kararsızlık yaşanabilir. İşte hani e, bu sefer de çok duygusal yaklaşırız. Mesela kariyer hayatında sürekli duygusal yaklaşmak ne yazık ki bize bazı hatalar yaptırabilir, değil mi? Yani orada eril enerjiden de faydalanmamız gerekiyor ama çok dişil enerji çalışıyorsa ve çok yüksekse ne olacak? Bu sefer de mantıklı kararlar alamayacağız. İşte plan program noktasında belki sıkıntılar yaşayacağız diyebilirim size. E, peki ya eril enerji fazla çalışırsa ne olur yine kadınlarda? Bu sefer de çok kontrolcü, çok otoriter, işte her şeyi tek başına halletmeye çalışan, alma noktasında problemler yaşayan bir kişiye dönüşebiliriz ve bu da bizim hiç istediğimiz bir şey değil aslında canlar. Çünkü bu sefer almaya geçemediğimiz için ne sevgiyi, ne bize gelecek olan güzellikleri, evrenin getireceği şeyleri de bu sefer almaya kendimizi kapatırız. Bir de çok fazla verici olacağımız için zaten burada bir alma verme dengesi de şaşacaktır. Yani bir kadın olarak bunu yaşamak istemeyiz. Bu noktada tabii ki bazı kadınsal rahatsızlıklar da yaşama e, durumu olabiliyor. Ne yazık ki maalesef. Çünkü o kadar çok dişil enerjiyi bastırıyoruz ki Yani artık e, sistem, yani bedenimizdeki sistem bir alarm vermeye başlıyor. Artık uyan, sen kadınsın, <laughs> erkek değilsin ama sürekli erkeklerin yapacağı şeyleri yapmaya çalışıyorsun. Yani zaten çok kontrolcü olmak da bize zarar verecektir. Hiç yardım almamak da bize zarar verecektir. Her şeyi tek başına yapmak da olmaz ne yazık ki. O yüzden her şeyin dengede olması en güzeli. Bir erkek olarak peki bunlar dengesizleşirse ne olur? Bir erkek olarak da çok fazla eril enerjide olmak birazcık despotluk yapabilir. Öfke, agresiflik. Yine aynı şekilde kadınlarda da var bu arada bu. Yani çok erile geçen bir kadında öfke patlamaları da zaten olacaktır. Yine erkeklerde biraz daha böyle hani empati yoksunluğu, yani bu sefer de tamamen materyalist bir insan görebiliriz karşımızda. Çünkü sezgilerini tamamen kapatmış bir durumda olabilir. Çünkü hep erilde çalışıyor. Empati yapmakta dediğim gibi yoksunluk, o zaman ikili ilişkilerde problemler yaşayabilir. İşte duyguları kapanabilir. E, sevgiyi yine alma verme noktasında problemler yaşayabilir. İşte sanat alanlarında falan böyle ne bileyim birazcık daha e, istediklerini yapamayabilir. Örnek veriyorum, çok eril enerjiye geçmiş bir insan ama sanatçı. E ne olacak? O dişil enerjiden hiç faydalanmıyor. Yaratım enerjisini akıtamıyor. Sorunlar yaşayabilir. Çakraları yine dengesizleşebilir. Aynı şeyler kadınlar için de geçerli. Hani bunları örnekler olarak söylüyorum. Siz daha da bunları çoğaltabilirsiniz. Yine bir erkek eğer ki çok fazla dişil enerjiye geçtiyse, bu sefer de erilini bastırıyorsa o zaman kararlar noktasında problemler yaşayabilir. Problem çözme noktasında sıkıntılar yaşayabilir. İşte verme noktasında problemler yaşayabilir. Hani hele ki bir erkek olarak eril enerjinin daha aktif çalışması gerekiyorken veremez. Bu sefer de hep almak ister. Çünkü e, o denge şaştığı için ne yapacağını da bilemez aslında. Yani vermesi gerektiğinin de farkında değildir. Hem maddi hem manevi anlamda söyleyebilirim. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi hepimizde bulunan enerjiler bunlar ve her e, enerjinin de farklı e, temas ettiği noktalar var. Hepimizin faydalandığı noktalar var. Yani bizler bir kadın olarak sadece dişil enerjimizi yüksek tutup erilden hiç faydalanmazsak yine problemler yaşarız. Eğer ki bir erkeksek de bu sefer de eril enerjiyi çok yüksek tutup yine problemler yaşarız. Yani her şeyin dengede olması gerekiyor güzel canlar. Umarım size bu noktada katkı olabilmişimdir. Çünkü gerçekten önemli bir konu. İlişkilerimizde de ne yazık ki sıkıntılar yaşamamıza sebep oluyor. Hani bir ilişkiden de örnek verecek olursam, örneğin çok eril enerjisi yüksek bir kadınsak zaten karşımıza gelen erkek de bizimle dengeye gelmesi gerektiği için, çünkü sistem ne yazık ki yani bu noktada da bizi dengelemek ister, işte bize bazı şeyler göstermek ister. Kişi zaten eril enerjisini ortaya çıkaramayacaktır. Biz sürekli eril olduğumuz için bu sefer de karşı taraf ne yazık ki dişil enerjide kalacaktır veya tam tersi olarak da düşünebilirsiniz. Yani biz bu kadar eril enerjiye geçmişken, eril enerjiyi yükseltmişken karşı taraftan zaten eril olmasını bekleyemeyiz. Burada sistemsel olarak zaten bir çakışma olur. Hani çünkü bu iki kavram polaritenin iki ucu. Yani bir şekilde karşımıza gelen insan da bize onun bir açılımını aslında yansıtır.
Dolayısıyla dengeye gelmek şart arkadaşlar. Almaya kendimizi açacağız. Öyle her şeyi tek başımıza halletmek zorunda da değiliz. Sürekli güçlü olmak zorunda da değiliz. Yani e, güçlü kadın olmak tabii ki güzel bir şey ama her zaman da güçlü olamayız ki. Bizim de zayıflıklarımız olabilir. Biz de yardıma ihtiyaç duyabiliriz. Yani bunları içimizde değerlendirmemiz lazım güzel canlar. Ve her zaman dişil enerjide olmak da dediğim gibi ilişki içerisinde problem yaşatabilir. Bu sefer de karşı tarafı çok yorarız. Yani her şeyi o kişiye yaptırırsak, her şeyi, bütün sorumlulukları ona yüklersek e, nasıl olacak? Yine dengeler şaşacak. O yüzden orada da denge önemli diyebilirim. Umarım size katkısı olmuştur. Tabii ki yine videoyu beğenmeyi, abone olmayı da unutmuyoruz. Sorularımız varsa da lütfen aşağıda yorumlarda sorularımızı soralım. Hoşça kalın.